Evet, şimdi de yeni bir sorumuza daha geçelim. Gansiklovir tedavisinde aşağıdaki yan etkilerden hangisi daha düşük oranda oluşabilir? A. Nefrotoksite, B. Trombositopeni, C. Konvülsiyon, D. Delirium, E. Ateş. Arkadaşlar, gansiklovir biliyorsunuz CMV tedavisinde kullanılan ilaçtır. Herpes'te de etkinliği vardır. Gansiklovir tedavisinde özellikle daha düşük oranda görülebilen yan etki nefrotoksite. Burada gansiklovir tedavisinde doz kısıtlayıcı etkinin miyelosupresyon olduğu henüz sorulmadı. Ve hastaların yaklaşık 3'te 1'i kemik iliği depresyonu ve santral yan etkiler, baş ağrısı, konvülsiyon, koma gibi yan etkiler nedeniyle tedaviyi sonlandırıyor. Asiklovir ise herpes ilacıdır. Onda ise arkadaşlar doz kısıtlayıcı yan etki nefrotoksite. Her iki ilaç da santral yan etkileri işte baş ağrısı, konvülsiyon falan gibi, nötropeni gibi yan etkiler ortak yapıyorlar. Burada dikkat edeceğiniz şey Target farmakolojide böyle güzel bir tablo hazırladım. Ben beğendim tablomu açıkçası. Nefrotoksite deyince asiklovir aklımıza gelsin. Nefrotoksite deyince asiklovir nefrotoksiktir. Bakınız burada miyelosupresyon deyince gansiklovir aklınıza gelsin. Biliyorsunuz gansiklovir CMV ilacı. Aynı zamanda herpes etkinliği de var. Herpes şöyle yazalım. Asiklovir temelde bir herpes ilacıdır. Burada gansiklovir hiç nefrotoksik değil bu tablo. Asiklovir'e göre çok daha az yapıyor. Asiklovir ise bayağı doz kısıtlayıcı etkisidir. Nefrotoksik asiklovirin. Onun dışında bakınız baş ağrısı, davranış bozukluğu, delirium, konvülsiyon gibi yan etkiler bu ikisinde de ortak şurada. Hani koma hariç. Santral yan etkilerin çoğu ortak. Döküntü, ateş yine ortak. Görebiliyorsunuz. Nötropeni, trombositopeni yine ortak. Bunlar ortak yan etkiler grubu arkadaşlar. Bunlara dikkat etmemiz lazım diye düşünüyorum. Yeni sorumuza geçelim. Viral DNA polimeraza bağlanmak için, buraya şeyi unutmuşuz, bağlanmak için diyelim, bağlanmak için. Deoksi GTP ile yarışan herpes ilacı aşağıdakilerden hangisidir?
A. Asiklovir, B. Dokosanol, şunu da düzeltelim. C. Letermovir, D. Maribavir, E. Amantadin. Arkadaşlar burada bilmemiz gereken ilaç, isim olarak da bilmemiz gereken klasik ilaç asiklovir. Şimdi herpes ilaçları viral DNA polimerazı baskılıyorlar. Herpes ilaçları temelde. Burada asiklovirde bir ince nokta var. Asiklovir viral DNA polimeraza bağlanmak için deoksi GTP ile yarışıyor ve daha sonra DNA'da irreversible kompleks oluşturuyor ve DNA zincirini sonlandırıyor. Asiklovirin etki mekanizması biraz daha farklı diğerlerinden. Valgansiklovir asiklovire dönüşen ön ilaç. Famsiklovir pensiklovire dönüşen ön ilaç. Pensiklovir gidiyor. Önce viral enzimler tarafından fosforilleniyor. Daha sonra trifosfat türevi geliyor. DNA polimerazı kompetitif inhibe ediyor. Zaten DNA polimerazı inhibe etmek bunların genel etki mekanizması ama asiklovirde bir yarışma hikayesi var. O yüzden önemli. Sidofovir herpes ve CMV DNA polimerazını baskılıyor. Hem herpeste hem CMV'de etkili. Nefrotoksite doz belirleyici arkadaşlar, doz limitleyici yan etkisi, bunu bir kere TUS'ta sordular. Foskarnet insan ya da virüs enzimleri tarafından aktifleştirilmeden, yani fosforillenmeden özür dilerim, direkt DNA polimerazı, RNA polimerazı, hatta HIV reverse transkriptazı direkt inhibe eden bir geniş spektrumlu antiviral kemiğe sekestre oluyor. Bunun da nefrotoksitesi var arkadaşlar. Topikal herpes ilaçları bir kere soruldu. Trifluridin soruldu, idoxuridin soruldu. Lokal herpes keratitinde falan kullanıyor. Bir de dokosanol var. Dokosanolün enteresan özelliğini bence not alalım. Alkol yapısında herpes virüsü inaktive etmeyen herpes ilacı ne yapıyor? Viral zarfla hücre, insan hücresi arasındaki füzyonu engelleyerek virüsün hücreye girişini baskılıyor. Böylelikle etki yapıyor. O yüzden bence bu da önemlidir. Dokosanol'de bir gün topikal kullanım grubu arasında sorabilirler diyorum. Evet, kistik fibrozis transmembran konduktans regülatör kanallarının, yani CFTR kanallarının allosterik modülatörü gibi davranarak kistik fibrozis tedavisinde kullanılan ilaç hangisidir? A. Terbutalin, B. Lumakaftor, C. Omalizumab, D. Benralizumab, E. Aminofilin. Arkadaşlar burada kistik fibrozisde CFTR kanallarının allosterik modülatörü derse iki tane ilacımız var. Birisi lumakaftor, birisi ivakaftor'dur. Ama CFTR kanallarını bağırsakta etkileyen derse orada da iki ilaç, üç ilaç var aslında. CFTR kanallarının işte plekanetid gibi bir ilaç var. Şeyde soruldu. Plekanetid konstipasyon tedavisi, CFTR kanal agonisti. Bir de CFTR inhibitörü krofelemer var.
Plekanitin türevi sorulmuştu arkadaşlar. Bunlar bağırsakta ama ben şu anda nereyi soruyorum? Akciğeri soruyorum. Onları GİS'te zaten çözmüştük o soruları. Lumakaftor, bu klor kanallarındaki arkadaşlar varyasyon sonucunda kistik fibroz oluşuyor. Bu mutasyonları hedef alan iki ilacımız Ivakaftor, Lumakaftor pediatride soruldu. Burada Lumakaftor CFTR delta F508 üzerinden etkiyle hücrede CFTR delta F500 ekspresyonunu klor kanallarında düzeltiyor. Klor kanal fonksiyonlarını düzeltiyor. Ivakaftor ise CFTR G551D üzerinden mutasyon üzerinden etki olarak klor kanal fonksiyonlarını düzeltiyor. Ivakaftor için bu CFTR G551D lafını aynen pediatride kullandılar. Hani Ivakaftor için, Lumakaftor için de belki şu mutasyonu zor bir soru olarak sorabilirler diyorum sevgili arkadaşlar.